Son üç ay Ahmet, Y K S'ye hazırlanması gerektiğinin farkındaydı. Liseyi bitirmiş, büyük üniversitelere girme hayaliyle yanıp tutuşsa da günleri yorgunluk, motivasyon eksikliği, sosyal medya ve oyun bağımlılığı arasında kayboluyordu. Her akşam bugün çalışsam da yarın toparlarım diye kendini telkin ediyor, deneme sınavlarından ise başarısızlık korkusuyla kaçınıyordu. Matematik ve fen bilimleri ona hep aşılması güç duvarlar gibi görünüyordu. Gerçek yüzleşme bir akşam, evinde yalnız başına ders çalışmaya oturduğunda sürekli telefonuna bakarken, ekranın çekiciliği onu bambaşka bir dünyaya sürüklüyordu. Gelen sosyal medya bildirimleri ve oyun uyarıları arasında zamanın nasıl geçtiğini fark etmedi. O an, ders notlarına göz attığında yüreğine bir ağırlık çöktü. Eğer böyle devam edersem, hayalini kurduğum üniversiteye asla ulaşamayacağım. Dönüm noktası bir hafta sonu, kütüphanede sessizce çalışan arkadaşlarını izlerken Ahmet, aynada kendi tembel ve yorgun yüzüyle karşılaştı. O an, bahanelerim beni nereye götürüyor diye sordu kendine. Eve döndüğünde bilgisayarının başına geçti ve detaylı, gerçekçi bir çalışma programı hazırladı. Artık sosyal medyayı kapatacak, oyun saatlerini sınırlandıracak ve her gün matematik ile fen bilimlerine odaklanacaktı. Zorlu mücadele ilk günler hiç de kolay geçmedi. Sabahları erken kalkmak, geç saatlere kadar ekran başında kalmanın ardından zor geliyordu. Matematikte temel kavramları tekrar etmek, fen bilimlerinde ise eksik konuları pekiştirmek zahmetliydi. İlk deneme sınavları başarısızlık korkusunu canlı tutuyor, her yanlış cevap moralini biraz daha sarsıyordu. Ancak Ahmet, her denemeden sonra sonuçları dikkatle analiz etti. Hatalarını not aldı, eksiklerini belirledi ve bu noktaları aşmak için ekstra çaba harcadı. Gün geçtikçe disiplin yerleşmeye başladı. Sosyal medya kullanımını günde sadece bir saate indirirken, başarılı bir konu tamamladığında kendine kısa ödüller vererek motivasyonunu artırdı. Her adım ona gerçek başarının disiplin ve emekle geldiğini hatırlattı. Sonuç ve yeni başlangıç iki ayın ardından deneme sınavlarındaki netleri gözle görülür biçimde artmaya başlamıştı. Matematikte eskiden çekindiği sorulara artık güvenle yaklaşabiliyor, fen bilimlerinde de kavramları daha sağlam pekiştirdiğini hissediyordu. Sınav, onun için artık korku unsuru değil, emeğinin meyvesini toplamaya hazır bir fırsata dönüşmüştü. Sınav günü geldiğinde tüm zorluklara rağmen elinden gelenin en iyisini yaptı. Sonuçlar açıklandığında Ahmet hem kendi beklentilerini aşmış hem de hedeflediği dereceyi elde etmişti. Basınla yapılan kısa bir röportajda sakin bir ifadeyle şunları söyledi. Eğer o gün bahane